Kaldı. Namussuz bilo.
Enfes çilek ve şimdi yepyeni portakal soslu çeşitleri benzersiz şekli ve lezzetiyle Dankek Tartkek. Sohbeti koyulaştıran lezzet.
Minika çocuğun Ekim sayısı çıktı. Bu ay sincaplarla gülümsüyoruz. Dergimizde herkese beş süper hediyemiz var. Odanı renklendir sincap süsleriyle, sincap kalemliğiyle gülümse, güzel vakit geçir boyama posteriyle, kardeşini sevindir minik adımlar ekiyle ve yapıştır çıkartmaları neşeyle. Minika çocuk almak için koş bayiye, sincaplarla oyna sen de.
Arçelik Fibona Ankastre Fırın'ın lezzet farkını keşfedin. Smart Aero Pro teknolojisi yemeğin türüne göre fanın hızını ve yönünü otomatik ayarlar, her yeri eşit derecede pişirir. Üstelik şimdi Arçelik Fibona fırınlı üçlü ankastre set alanlara Arçelik Telve'de bin lira indirim fırsatı Arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Şimdi sıra annelerde. Anneler nasılsınız?
Nasıl olalım Enis'ciğim ya? Çocuklar okuldan çıktı, açlar.
Belli ki siz Domino's'un dört köşe pizza pizzettasıyla hiç tanışmamışsınız. Sadece on dokuz doksan dokuza.
Zevkten dört köşe olduk.
Yiyen zevkten dört köşe, dört köşe pizza pizzettayla ceplerde dört köşe. Sıra genç arkadaşlarda. Gençler hayrola?
Kız arkadaşımla yemeğe çıkacaktık, çıkamadık.
Merhaba Enis.
Siz ikiniz Domino's'un dört köşe pizzası pizzettayla tanışmamışsınız o zaman. Sadece on dokuz doksan dokuza.
Zevkten dört köşe olduk Enis.
Ben de.
Yiyen zevkten dört köşe, pizzettayla ceplerde dört köşe.
Yani sene olmuş bilmem kaç. Bizim mutfak hala doksanları yaşıyor. Neyin nostalji aşkı bu? Ama neyse ki sonunda Bianca Stella'yı buldum. Stella ile bir boyamaya başladım. Bir daha da duramadım. Tezgah, parke, buzdolabı, önce mutfağı yeniledim. Sonra fayansları, dolapları derken banyoyu da adeta sıfırdan yaptım. Bir de böyle bir şey buldum. Onu da boyadım. Terapi gibi. Yani Stella ile her yeri, her şeyi boyadım. Çok da güzel oldu.
Eline sağlık aşkım.
Hocam, onu da mı boyasam? Eh, Bianca Boya'dan yeni nesil dönüşüm boyası.
Bianca Stella, her yeri boya, her şeyi boya. Bianca Stella.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde, Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Buna da at. Yemek de benden, yemek de. Atarsan tatlıyı da kendi ellerimle yapacağım.
Maç keyfine hızlı bir müdahale Trendyol Yemek ve Trendyol Hızlı Market'ten geliyor. Ne istersen söyle, hızlıca elinde.
Evet beyler, akşam yemeğini kim ısmarlıyor? <laughs>
Minika Çocuk Ekim ayını neşeyle kucaklıyor. Arkadaşım Bo, Turbozors, Kuzugiller, MeteoHeroes, Neşeli Dünya, Clio ve Cookie, Kukuli ve dahası Ekim ayında Minika Çocuk ekranlarında.
Rüzgarın, suyun, güneşin enerjisini yanımıza aldık. Türkiye'nin dört bir yanına temiz enerji sağladık. Sırada Kayseri'nin enerjisine enerji katmak var. Elektrikli araç şarj istasyonlarımızı Kayseri'ye getirdik. Gönülden bağlı olduğumuz şehrimizin en güzel yapılarından Kayseri Şehir Stadyumu'na adımızı verdik. R H G Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.
Yenilenen Blade terlemeyi değil, ter kokusunu önler.
Takipçiler senden, teknolojisi MediaMarkt'tan. iPhone on bir Denizbank kredisiyle faizsiz masrafsız üç taksit fırsatıyla. MediaMarkt'la tam zamanı.
Hazır ol!